Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Şuraya.
Bir de kameraya doğru bakayım ya.
MEMUR-SEN Ereğli ilçe temsilciliği olarak e, zaman zaman e, üyelerimize e, avantaj sağlayacak bir takım indirim anlaşmaları yapıyoruz. Daha önce de hastanelerle, değişik iş yerleriyle yapmıştık. Bugün de Enver Bey'le e, Total Yeşiltepe e, bölgesindeki e, Çilek Akaryakıt
İstasyon.
İstasyonu diyelim e, ile bir anlaşma e, imzaladık. Bütün üyelerimize hayırlı olsun. E, anlaşmanın içeriği ile ilgili üyelerimize ayrıntılı bilgi vereceğiz.
Tabii ki biz e, bu anlaşmayı Kocaeli'de de yaptık Memur-Sen'le ilgili. Burada da Karadeniz e, şube temsilcisi, Memur-Sen'in şube temsilcisi bizlerle temasa geçerek anlaşma e, üyelerinin menfaatine olacağını düşündükleri için böyle bir anlaşma şey yaptık. O aylardır üstünde çalışıyoruz bu anlaşmanın. E, çok e, anlaşmanın e, içeriği gerçekten üyeler adına ve birinci dereceleri aileleri adına çok ciddi indirimler söz konusu. Ee, Başkanım gerekli açıklamayı e, üyelerine mutlaka yapacaktır. Ben bunun e, karşılıklı herkes için iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Herkesin menfaatine olduğunu düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.